Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Taha Türk. Yine bir Samsung paketiyle beraberiz. Haberini daha önceleri yapmıştık zaten. Biliyorsunuz Samsung'un Galaxy Watch 4 serisiyle Galaxy Buds 2 serisini ön sipariş veren kullanıcılar için bir hediye çeki kampanyası vardı. Samsung Duo Wireless Charger ürününde geçerli %50 bir indirim çeki. Normal fiyatı 549 TL olan kablosuz şarj cihazını 274,5 liraya alabiliyordunuz. Benim Akbank'ta kampanya mampanya vesaire de vardı. Onlarla işte bir 250 TL civarına geldim. Bunu niye aldım? Soracaksınız. Benim standart biliyorsunuz Type A'dan Type C'ye adaptör kayboldu. Ve aynı adaptör şu an 200-220 TL civarlarında. Bu cihaz ise 270 TL geldi. İnternette baktım. Samsung dolandırıcılık mı yapıyor? Bizi kazıklıyor mu diye. Başka sitelerde ürünü bulamadım. Yani fiyatını boş verin. Ürünün kendisi direkt yok. Hani bulamadım hiçbir yerde. Yurt dışında falan da baktım. Yurt dışında da biliyorsunuz yani ultra pahalı. Türkiye'ye geldiğinde. Her neyse arkadaşlar, ürün geldi bugün 19.40 sularında ben okula gittim. Bizim dersler akşam üstüne doğru artık 16.15'te başlıyor, 19.25'te bitiyor. Bugün ilk gün olduğu için ders işlenmedi. Ben de eve erken geldim. Kargo gelmemiş. Sonra bir baktım 19.40 civarı telefonum çaldı. Adam Samsung paketinizi getirdim dedi. Şaşırdım yani, 19.40'da geldim. Her neyse bugün bu ürünü açacağız. Bir de bir bakacağız kablosuz şarj nasıl çalışıyor buna. Ve kablosuz şarj cihazının kutusunu da çıkaralım arkadaşlar. Evet, elimden büyük bir kutu. Açık konuşmak gerekirse bu kadar büyük bir şey beklemiyorum. Kalın daha doğrusu, büyük demeyeyim de. Evet, orada başka bir şeyler devrildi. Bozuntu vermeye devam ediyoruz. Böyle bir ürün elimize geldi. Bunun ben Türkiye'de doğru düzgün bir incelemesini bulamadım. Yabancı kanallara baktım. Kutunun içinden ne çıkıyor falan filan öğrenmek için dedim. Adaptör çıkıyor mu? Çünkü şeyde adaptör güç dağıtıcı ayrı satılır falan yazınca dedim lan adaptör çıkmıyor mu bundan? Sonra oralarda gördüm ki adaptör çıkıyor imiş. Bu Samsung'un bu sene çıkardığı bir ürün arkadaşlar. Bu Duo Wireless Charger'ın çok farklı versiyonu var. Standlı bir versiyonu var. Çok kaba bir tasarıma sahip. Bunun gibi kompakt bir şey değil o. Şurasında işte kocaman bir şerit var vesaire. Derseniz bir açmadan kutunun etrafına bakabiliriz. Üst kısmında sanıyorum Herhangi bir şey yok. Şurada bir yazılar falan var ama ne yazıyor ben buradan şu an göremiyorum. Siz görebiliyorsanız yorumlarda yazarsınız. Arkasında ürünün özellikleri var. İki cihaz şarj edebiliyor. Bu iPhone'larda falan da çalışıyor bu arada. 7.5 Watt biliyorsunuz iPhone'larda kablosuz şarj desteği var. 7.5 Watt'a kadar iPhone'ları şarj eder. 9 Watt'a kadar da sizin Galaxy telefonunuzu şarj eder. Ya da Huawei varsa onları da şarj ediyor. QI şarj desteğine sahip. Birazdan bu arkadaşla deneme yapacağız. Ürünleri şarj edebiliyor. Ayrıca Galaxy Watch serisi için özel bir alanı var. Şu saat için yani özel bir alanı var. Biliyorsunuz ki saat mıknatıslı yüzeyden şarj oluyor. Direkt düz. QI şarj desteği de var ama kendi özel alanından şarj edebilirsiniz. Öyle avantajı var. Buraya bunun özelliklerini yazmışlar. Maksimum güç değerleri vesaire vesaire. Ama göreceğiz. Ben bunu böyle açtım. Tamam mı? Ama bunu böyle alabilecek miyiz peki kutuyu? Kutuya böyle inceleyip sık dokumamışlar detayları. Şöyle bir açılış yaptık arkadaşlar ve ürünü böyle çıkartıyoruz. Üstünde bir ekran koruyucu ile geliyor. Altında da bir koruyucu ile geliyor. Şurası gördüğünüz gibi ikili bir kablo şarjörü. Burası normal standart PD kısmı. Bu da Watch saatler için şey kısmı. Şarj kısmı. Bu bir kenarda dursun. Burada bir kullanım kılavuzu görüyoruz. Burada bir Type A uca sahip bir adaptör görüyoruz. Bu da sanıyorsam 15 watt. Evet, şurada da görüyorsunuz. 15 watt Fast Charging adaptör. Bir de onun USB kablosu var. Type A'dan Type C'ye şöyle bir açalım bunu. Bu standart Samsung USB kablosu. Telefonlardan vesaire çıkanla aynı. Yani o yüzden çok bir farklılık yok. Sanıyorum 1 metre bir uzunluğu var. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. O yüzden şimdi buraya atıyorum. Ürüne şunu adaptöre bağlayacağız. Gördüğünüz gibi. Adaptör hakikaten S10'ların falan kutusundan çıkan adaptörü birebir aynı. Bunu biz yerdeki prizimize bağlayacağız.
Şimdi deneyeceğiz dediğim gibi elimizdeki ürünlerde de burada bir karışıklık meydana geldi. Şimdi ürünümüzün tipine bakalım. Bu arkadaşlar hafif bir ürün. Yalan yok. Yani eski kablosuz şarj cihazları. Bunun içinde başka bir şey var mı acaba? Yok. Kutu böyle. Eski kablosuz şarj cihazını biliyorsunuzdur. Ağırlık olarak efsane boyutlara sahipler ve bu kadar şey değillerdi. Tasarımları bu kadar kusursuz değildi. Bu işi biraz ileri bir boyuta taşımış. Bunun normalde Trio versiyonu var. Samsung Wireless Charger Trio diye. Ben onu Türkiye'de bulamadım. Bir tane Samsung'un kablosuz şarj istasyonu diye bir ürünü var. O da görsellerdeki Trio, ya benim yurt dışı incelemelerinde ve Türk incelemelerinde gördüğüm Trio adaptöre benzemiyordu. Bilmiyorum. Belki de odur. Şimdi şuradaki USB portuna ürünü takıyoruz ve ürün şarj etmeye hazır bir hale geliyor. Şimdi bu QI destekli bir kulaklık. Huawei'in FreeBuds 3 modeli. Ben şimdi bunu koyacağım da buraya. Sanıyorum pil yüzeyi burasıydı. Şöyle bir koyalım bakalım. Şuradan bir kontrol edelim. Işığı mışığı vardı orada bunun dedi. Ters koyalım oraya. Şu an bundan bir şey alamadım. Şuraya deneyelim. Kayıyor. Şimdi ben şey deneyeceğim. Bunu anlamak için. Bunun şurasında bir yerinde bir ışık var. Ben şimdi bunu anlamak için sen bir git abi bir dakika. Saati çıkarıp burada saat için ayrılan özel alana koyacağız bakalım. Yoksa tersine mi takacağız diyeceğim de saçma.
Şimdi arkadaşlar şu an Watch 4'ü şarj ediyor. Buradan şu alandan geri aldım.
Şarj durumu. Şarj durumu. Durdu. Pil düzeyi %23.
Geri koydum.
Şarj durumu başladı. Pil düzeyi %23.
Bunu şarj ediyor. Bunu şarj ederken burada bir LED şeyi var mı? Şu FreeBuds 3'ün çünkü şurada bir LED'i var. Şurada bir LED'i var. Şimdi onu deneyeceğim. Bakalım. Evet, şu an FreeBuds 3'te şarj oluyor arkadaşlar. Şimdi bu iki ürünü böyle aynı anda çok sarsmamanız gerekiyor tabi.
23.04. 23.04.
İki ürünü böyle aynı anda şarj edebiliyor. Dual Wireless Charger'ın olayı bu. 9 Watt hızla şarj ediyor.
23.04.
9 Watt hız bu iki ürün için hem FreeBuds 3 için hem Galaxy Watch 4 Classic için yeterli bir değer. Zaten FreeBuds 3 oldukça hızlı bir sürede şarj olan bir ürün. Ama bu ürünü sadece elbette ki şey için kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Giyilebilir cihazını şarj etmek için kullanmak zorunda değilsiniz. Kulaklıklarınızı diyorum, telefonunuzu buraya şarj edebilirsiniz. Şu an yakınımda QI destekli, kablosuz şarj destekli bir telefon yok. S10 Plus'la videoyu çektiğim için.
23.05. 23.05.
Ama buraya şu kısma Galaxy S10 Plus'ı koyup şarj edebiliyorum. Ya da dediğim gibi iPhone'ları koyabilirsiniz. Huawei telefonları koyabilirsiniz. QI standartını destekleyen tüm kablosuz şarj ürünlerini bunun üstüne koyabilirsiniz. Bir şeyi fan olayı yok bunda. Ve bunun bazı cihazlar için ayarları var. Hangi cihazlar onlar? Mesela Galaxy S10 ve üzeri cihazlarda hızlı kablosuz şarj ile işte yavaş kablosuz şarj ile ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bu ayarlamalara sahip. Ben bunu şu an buradan alıp şuraya doğru götürebiliyorum. Şuradan alıp çok sarsmadan buraya doğru getirebiliyorum. Kablo bana bu imkanı sunuyor. Biraz uzun bir kablo koymuşlar. Ve dilersem bu şekilde kullanmak istemezsem bu adaptörü kendisi <clears throat> alıp normal bir USB Type A'dan USB-C bir adaptörü gibi kullanıp telefonumu kablo olarak da şarj edebilirim. Daha hızlı şarj olmasını istiyorsam. Ben de zaten bir de şey var. Şu var.
Bu 25 watt gücündeki C'den C'ye adaptör. Bunu da Galaxy S10'u aldıktan bir iki ay sonra satın almıştım. Ben de bu cihazda da var. Buna da şey yapabilirsiniz derseniz bağlayabilirsiniz. İlla bu adaptörü kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten ucu C olduğu için her halükarda sizi kurtarıyor. Ne yapmış oluyorsunuz bununla peki? Sorabilirsiniz. Yani bunun nasıl bir avantajı var? Bu ürünlerin ikisini aynı anda şarj etmek bence büyük bir avantaj. Niye? Çünkü bunun için ayrı ayrı iki adaptör kullanmak yerine buradan hem şarj durumlarını görürsünüz hem de şarj edildiklerini anlarsınız.
23.07. 23.07.
Bu sizi kablo kalabalığından kurtarır. Kablo kalabalığı önemli bir konu. Bu sizi kablo kalabalığından kurtarır. Burada iki tane farklı adaptörün şeyini görmek yerine bir adaptörün bağlantı kablosunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada free bus var. Sizi bu dert şeyden kurtarıyor. Ortasına koymanız elbette daha iyi hızlı şarj olmasını sağlıyor. Sizi bu dertten kurtarıyor. Bunun yanında sabit ve buradaki şu an ben ledleri göremiyorum galiba üst kısımda. Aynen. Üst kısımda iki tane led var. Şurada, şurada iki tane led var. Kırmızı kameradan görünüyor mu? Evet, görünüyor. Bu ledler ile şarj durumunu takip edebilirsiniz. Mesela bunun şarjı olduğunda bu kırmızı yeşil oluyor. Bunun şarjı olduğunda da bu kırmızı yeşil oluyor. Ve siz buradan şarj durumunu anlayabiliyorsunuz. Genelde tabi bunu anlamak için farklı yöntemler de var. Bakıyorsunuz mesela cihaza, cihaz soğumaya başlamış. Demek ki şarj olmuş gibi ama yine de baktığınız ilk bakışta görmenizi sağlaması bence hoş bir detay. Ben beğendim.
23.08.
İlk deneyim olarak hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Kullanır mıyım? Kullanacağım muhtemelen. Yani en azından bu cihazları şarj etmek için kullanacağım. Telefonu şarj etmek için kullanır mıyım fazla bilmiyorum ama bu iki cihazı şarj etmek için özellikle bunu kullanacağım. Çünkü Samsung'un beraberinde gönderdiği şarj cihazı, yani daha doğrusu kablosuz şarj, mıknatısı şarj cihazı çok verimli değil. Bu o verimsizliği ortadan kaldırıyor bana göre. Güzel bir ürün. Almalı mısınız? Yani 550 TL'lik bir fiyat için çok olabilir. Çünkü McDodo gibi işte ne bileyim farklı markaların ürünleri var. Ama Watch 4 aldıysanız ve bu hediye kodu olarak size 150 indirim kodu geldiyse bunu almalı mısınız? Bence alabilirsiniz. Yani ben değeceğini düşünüyorum. Çünkü hem hafif ince bir tasarımı var.
23.09. 23.09.
Hem içinden adaptörü çıkıyor. C'den A'ya olması büyük bir avantaj bu adaptörün.
Hem de dediğim gibi iki cihazı aynı anda şarj etmesi ve aynı anda aynı hızla şarj etmesi. Bunun da altını çiziyorum. Çok önemli bir konu bence. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu kablosuz şarj cihazı ile ilgili? Siz de bunu satın alır mısınız? Ben beğendim. Hoşuma gitti. Kullanacağımı düşünüyorum bu ürünü aktif bir şekilde. Siz de kullanır mısınız? Fikirlerinizi lütfen yorumlar bölümünden paylaşın. Yani bu tarz ürünler işimizi bir hayli kolaylaştırıyor. Hem kablo kalabalığından kurtuluyoruz. Hem de tek bir çizgi üzerinden şarj durumlarını izleyebiliyoruz. Elbette ki farklı teknolojiler yolda. Mesela Motorola olsun, Xiaomi olsun, bu tarz üreticiler daha düşük hızlarda olsa dahi kablosuz şarj 3 metreye kadar mesafeden kablosuz şarj teknolojileri deniyorlar. Bunlar gerçekleşirse işimiz bayağı kolaylaşacak. Yine benzer şekilde bu cihazların da mesela Huawei'nin 50 wattlık kablosuz şarj cihazı var. Paranız yeterse alırsınız ama. 50 watt'a kadar kablosuz şarj destekleyen telefonu var ve adaptör de cihazı da var bunun. Satın alıp daha hızlı bir şekilde kablosuz şarj kullanabilirsiniz. O yüzden şunu söyleyebilirim. Ürün güzel. Tasarımı masarımı hoşuma gitti. Yurt dışındaki incelemelerde de, İngilizce incelemelerde de görmüştüm yani. Tasarım iyiydi. Yani çantanıza falan da koyabileceğiniz bir ürün açıkçası. Yani bu da mesela işte powerbank'inize bunu <laughs> bağlayıp şeyi döndürebilirsiniz. Değirmeni döndürebilirsiniz. Ama sizin fikriniz çok önemli. Siz fikrinizi yorumlar bölümünden paylaşırsınız. Çok iyi olur. Siz kablosuz şarj cihazlarını mantıklı buluyor musunuz? Satın alır mısınız? Ya da satın almak istemezseniz ya da isterseniz neden satın alırsınız? Ve neden almazsınız? Fikrinizi lütfen yorumlar bölümünden paylaşın. Evet arkadaşlar, bu video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kutu içerisinden çok mükemmel, şaşırtıcı bir şey çıkmıyor. Beklediğim şeyler çıkıyor. Bir adaptör, bir şarj cihazı ve bir iki kağıt. Bunlar kutumuzun içerisinden çıkan ürünler. Kutuda standart bir kutu. FreeBuds 3 oradan uçtu. Onu geri alalım buraya. Standart bir kutu. Buds 3'te mıknatıs olmadığı için direkt kaydı. Standart bir kutu. Siz de fikirlerinizi dediğim gibi yorumlar bölümünden paylaşırsanız fikir alışverişi olur. Benzer bir ürünü kullananınız var mı? Biraz daha yavaş şarj olacaktır cihazlar ama Temelde masa başındaysanız, elinizi kabloya götürmek istemiyorsanız vesaire vesaire bence kullanılabilecek bir ürün. Dediğim gibi fikir sizin. Yorumlar bölümünde görüşlerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Galaxy Watch 4 Classic'in incelemesini ilerleyen günlerde yayınlayacağım. Çalışmalarım devam ediyor. Bunun yanında farklı videolar içerik üzerinde çalışmalarım devam ediyor. Sadece biraz düzene oturtmam lazım işlerimi. O yüzden birazcık sizden zaman istiyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.